Arkadaşlar, bugünkü kavurmamız iğnelik ve ısırgan otu kavurması. Şifalı. Ondan sonra çok güzel. Gördüğünüz gibi tavada bakın böyle başında durup devamlı ne yapmamız lazım? Çevirmemiz, yağını, tuzunu ayarlamamız gerekiyor. Karıştırmamız gerekiyor. Ondan sonra bu şifalı otları ne yapacağız? Bu şekilde kavura kavura kavura. Ondan sonra hepsi olduktan sonra şimdi daha ısırganları eklemedim. Isırganları da ne yapacağız? Biraz sonra ekleyeceğiz. Onları da eklerken şimdi şöyle bakalım yavaş yavaş. Şöyle bakalım, bunları da şu anda ekliyorum. Isırganları da, ısırganlar da ne yapıyor? Yavaş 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 yedire yedire. Evet. Ve bunu bittikten sonra da biraz böyle hızlı yapmayacağız. Isırganlar dalıyor. Bunu bittikten sonra da arkadaşlar süzme yoğurt yanında, süzme yoğurt ve kışlık turşuyla beraber ne yapacağız? Yiyeceğiz. Üzerine süzme yoğurdu dökeceğiz. Ondan sonra turşuyla beraber yanında oh, süper bir şekilde olacak. Hadi bakalım, afiyet olsun.